Kızım on yaşında, arabada gidiyoruz. Ona bir soru sordum. Dedim ki Mina, hayatta en büyük hedef nedir? Şunu demek istiyorum kızım dedim. Bütün yaptığın her şey, hepsi neden var? Yani bizim anne baba olarak hedefimiz ne? Senin kendine koyacağın hayattaki en büyük hedef ne? Hemen dedim bana cevap verme. Çünkü başarı bekliyorum, para bekliyorum, okulda yüksek notlar bekliyorum o yaşta bir çocuktan. Durdu, uzun beklememe gerek yok dedi, cevap verebilirim dedi. Mutluluk dedi. Ve şaşırdım. Bu dedim yaşının ötesinde bir farkındalık. Çünkü dedim hayatta bir numaralı hedef mutluluktur. Geri kalan her şey, okuldaki başarın, spordaki başarın, sağlık deriz ya, önce sağlık. Sağlık niye lazım? Mutlu olmak için lazım. Başarı dahil, para somut bir şey. Ev, araba, otomobil, koyabileceğin her şey, iyi bir eş, çocuk, bunların tamamı senin mutluluğun için var. Sen mutluluğa giden yolculukta bunların hepsini basamak olarak kullanıyorsun. Ha, mutluluğun üzeri var mı? Yok. Daha da mutlu olacağım diye bir şey var mı? Yok aslında. Dolayısıyla yalnızsın, banyodasın, aynaya bakıyorsun ve diyorsun ki kendi gözlerinin içine bakarak ben gerçekten mutlu muyum? Bu soruyu sorduğunda bunun cevabı evet ya ben mutluyum gülümsemeyle bunu söylüyorsan sen zaten her şeyi başarmışsın. Bu hayattaki en başarılı insan sensin.